Güzel sevgilim, güzel kadınım benim.
Yüksel ey güzel güneş, öldür şu kıskanç ayı.
İstanbul'da annemizle yaşamaya karar verdik. Size de son bir veda edelim dedik.
Ne? Ne?
Ya bu nedir? Herkes birbirine benziyor. Neredesin? Nerede? Gelir misin yanıma şöyle milletin yanında durma yanında.
Çekil elini kolu.
Gel şöyle yanımda dur.
Abi.
Lan.
Bas gaza.
Ya arabada hamile var ya, evlat kuşumu riske atamam.
Yıldız'la evlenmemize izin verecek misin?
Benim güvenimi kazanmak istiyorsan sınavımdan geçeceksin.
Kurban olayım benim için dayan, dayan Kuzey. Doğacak çocuklarımızı düşün, geleceğimizi düşün.
Oh hey!
Aha bu adamın en büyük korkusu yükseklik. Fobisi var adamın, fobisi.
Geliyorum.
Gel, sakın yere bakma. Maviş maviş gözlerime bak. Az kaldı. Gel.